Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir düşünce kuruluşu, İran'ın Suriye'den sonra Türkiye karşısında yeni bir yenilgi aldığını bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir düşünce kuruluşu, son günlerde Türkiye ve İran arasında yaşanan gerilime ilişkin bir analiz yazısı yayımladı. Türkiye ve İran arasındaki rekabetin yüzyıllar öncesine dayandığı ve İran'ın tarihsel olarak Osmanlı İmparatorluğu'na karşı Avrupa güçleriyle ittifak kurduğuna vurgu yapılan analizde, Türkiye, Suriye'de Tahran'ın bıraktığı boşluğu doldurdu. Türkiye ile İran arasındaki son diplomatik gerginlikler Orta Doğu'da daha geniş bir değişimi yansıtıyor ifadeleri yer aldı. İran'ın terör örgütü PKK'yı desteklediği ve Tahran'ın PKK ile arasındaki bağların 1980'lere dayandığı ve 1990'larda ivme kazandığı kaydedildi. İmralı'nın tüm gruplar silahlarını bırakmalı, PKK kendisini feshetmelidir çağrısıyla Tahran'ın beklenmedik bir olayla karşı karşıya olduğu aktarıldı. İran medyasının İmralı'nın çağrısını Tahran için önemli bir yenilgi olarak nitelendirdiğine dikkat çeken analiz yazısında gerçekten de bu çağrı Türkiye'nin bölgede üstünlük kazandığı bir başka örneği işaret ediyor ifadeleri kullanıldı. Azerbaycan'ın İran ve Rus askeri yardımına bağımlı olan Ermenistan'ı Karabağ Savaşı'nda Türkiye'den temin ettiği Bayraktar İHA'larının üstün yetenekleriyle mağlup ettiğini yazan analiz yazısında, bu zafer, yalnızca Azerbaycan'ın Zengezur koridoruna erişimini güvence altına almakla kalmadı. Azerbaycan'ı Nahçıvan'a ve potansiyel olarak Türkiye'yi anakara Azerbaycan'a bağladı. Aynı zamanda Ermenistan'ın enerji ve ulaşım için İran'a olan bağımlılığını azalttı ve Tahran'ın etkisini daha da azalttı ifadeleri yer aldı. Suriye'deki Esed rejiminin çöküşünün Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmanın hemen ardından geldiğine vurgu yapıldı.